Bir gayrimüslimin Müslüman olması için kelime-i şehadet getirmesi yeterli midir? Bir kişi sırf kelime-i şehadet getirmekle Müslüman olmuş sayılır mı?
Tabii bizim şimdi gelenekte maalesef böyle bir şey var. Kelime-i şehadet getir. Peki ne o? Eşhedü diyecek. Eşhedü en la ilahe illallah. Peki söyledi. Şehadet ne demek? Şahitlik demek. Ben şahidim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Adam bunu gözüyle görmüş gibi bilmesi lazım. Ona bunu anlatmak lazım. Allah'la kendi arana herhangi bir şeyi sokamazsın. Herhangi birisini kendi arana ilah olarak koyamazsın. Mesela bir Hristiyan İsa Aleyhisselam'a inanmak zorundadır. Ama İsa Aleyhisselam Allah'ın oğlu, Allah ile araya giren aracı Tanrı olarak sayamaz. Bugün Müslümanlar da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi maalesef aracı Tanrı yapmışlar. Allah ile aramıza gireceğini haşa, işte şefaat edeceğini kabul ederler. Şimdi burada ben şahidim, eşhedü demek manasını bilmeden söylenen sözün hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok. Onun için eşhedü demek ben şahitlik ederim ki neye en la ilahe illa Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederim. Yani bunu gözüyle görmüş gibi bilmesi lazım. Bu insanlara Allah'tan başka yani o ilah olmadığını anlatmak lazım. Evvelki gün Hollanda'daki arkadaşlarımız bir şeyle görüşmüşler. Önde gelen bir Hristiyanla. Daha önce de görüşüyorlarmış. Demişler ya, demiş çok teşekkür ederiz ya. Ben sizin sebebinize meseleyi şimdi anladım. Ben İsa ilah yapıyormuşum ya. İşte bizim bunları anlatmamız lazım. Allah ile araya herhangi bir şey koymayıp doğrudan doğruya Allah'ın kulu olacak. İstediği, Allah'tan istediğini yalnız ondan isteyecek, başkasından isteyemeyecek şeyleri ve yalnız ona kulluk edecek. Peki ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ben de şahitlik ediyorum ki Muhammed Allah'ın elçisidir ve kuludur. Allah'ın kulu olduğunu anlamak kolay, zor değil ama elçi olduğunu nereden bileceğim ben? En azından Fatiha suresinin anlamını öğrenir, düşünürseniz, ha bu söz bir insan sözü değildir diyebilirseniz o zaman eşhedü dersiniz. Ben Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şahitlik ediyorum dersiniz. İşte bu Sovyetler dağıldığı zaman Kazakistan, işte bir eski Sovyet Cumhuriyetlerine işte şey yapmıştık, bir gezi yapmıştık. Kazakistan'da bir otelin lobisinde bir genç bana dedi ki Muhammed Allah'ın elçisi diyor. Ben nereden bileceğim dedi. Tamam dedim.
Bak dedim, elimizde onun belgesi var. Verdim Kur'an-ı Kerim'i. Aç dedim şuradan Fatiha suresini, mealini oku. Bak bakalım bunu bir insan söyleyebilir mi? Bunu bir insan söyleyebilir diyorsan tamam, o Muhammed'in sözüdür dersin ama bunu bir insan söyleyemez diyorsan bu sözü bize getiren mutlaka Allah'ın elçisi olur. O da baktı, yani okudu yarım saat, bayağı uğraştı uğraştı. Şaşırdı kaldı. Ben böyle bir şey görmedim şimdiye kadar dedi. Bu ne ya böyle? İşte Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın elçisi oldu. Efendim işte bir okulda böyle dediler, annem babam böyle dedi, yalan mı söylüyorlar? O sözlere eşhedü denmez. Siz kendi araştırmanızla bileceksiniz, çoluğunuza çocuğunuza da böyle öğretin. Oğlum işte eşhedü getirirsen Müslüman olursun. Ne demek? Bir zamanlar o 12 Eylül'den önce şeyler vardı çok. Anarşik olaylar vardı. Bizim Erzurumlar Karsları komünist zannederlerdi. Yakalamışlar Karsları. Ola demiş, gel bakayım sen Müslüman mısın? Evet Müslümanım. Hele bir kulhuyu oku da bir bakayım demiş. Kulhu, kulhu vallah yani. O da okumaya başlamış. Ola kardeş hele gel bir bak ki doğru okur mu? Çünkü kendi de bilmiyor. <laughs> Ya bu ne biçim bir Müslümanlık anlayışı? Gerçekten çok yanlış yollardayız. Allah yardımcımız olsun. Evet.